Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kümeslerin çatısı uçmuş. Şimdi birazdan onları tamir edeceğim. Şöyle kuşları da dışarı çıkartmışken şöyle bir göstereyim dedim sizlere. Yavrucaklarım şöyle bir temiz hava alsınlar. Bayağıdır içeridelerdi. Çok da rüzgar geliyor olabilir. Hemen şöyle bir arka tarafa bir bakalım. Arkadaşlar burada çatının malzemelerinin çoğu kırılmış. Rüzgar biliyorsunuz parçalamıştı buraları. Şimdi bunları tamir edeceğim. Etermitleri filan. Çatılarını yapacağım. Mehmet Hoca yok. Gökhan abi de evde herhalde. İklim samını böyle bir şey gelmiş. Klimasına baktırıyor galiba. Gaz mı bastıracaksa. Ben birazdan onarıma başlayacağım. Eğimi de bu sefer arkaya vermeyi düşünüyorum buradaki kümesler için. Rüzgar da çok ama yapacak bir şey yok. Onları bir tamir edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu burada durdurayım. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda kümesin üstünü onardım. Bitti. Şöyle kırık parçaların birkaç tanesi yerde kaldı. Ona da prenses de gelmiş. Merhaba prenses.
Merhaba Mutlu abi. Mutlu abi sen benim burada olduğumu biliyordun muydu?
Evet. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Şöyle hemen şunun üstüne şuradan düşmeden çıkabilirsek. Bismillah. Evet.
Abi korkuyor musun?
Evet, çok korkuyorum. Arkadaşlar bunları üst üste bindirdim. Gördüğünüz gibi üzerine de ağırlık yapsın, rüzgardan uçmasın diye bu 20'lik bidonlardan su dolu koyduk. Şunlar kırılmış artık, yapacak bir şey yok. Üst üste üst üste yaptık. Yettiği kadar, maksat yağmurlardan korusun da gerisi önemli değil. Tekrar uçmaması temenniyle.
Vallahi sen uçacaksın Mutlu.
Evet.
Bastığın yeri toprak diyerek geçme, tanı yani, haberin olsun.
Şu anda altında. Evet.
Hani 150 kilo olduğundan hatırlatayım yani.
Ya bırak ya.
Yavrum benim mont yapmış. Arkadaşlar rica ediyorum, Mutlu'nun montuna bir bakar mısınız?
Ya benim montum zaten bundan önceki videoda gördüm.
Adam king ya. Vallahi king.
Bülent abim sağ olsun.
Hakiki deri.
Evet.
Hakiki deri. Adam zengin. Eldivenleri de var siyah. Bir de siyah giymiş. Siyah giyinen adam hesabı.
Evet, komple bugün siyah.
Evet Mutlucuğum. Sakalları ne zaman kesmeyi düşünüyorsun Mutlucuğum?
Sakalları önümüzdeki sene inşallah. Hacca gitmeden.
Önümüzdeki sene inşallah.
Hacca gitmeden.
Saçları falan bir tıraş ettirmeyi düşünüyor musun?
Yok yok yok, kesinlikle tabii.
Uzatmayı mı düşünüyorsun?
Şey gibi olacağım.
Aha.
Ne deniyordu? Barış Manço.
<laughs> <laughs> Yandan yemiş. <laughs> Yandan yemiş Barış Manço'nun.
Aman Allah'ım.
Ne yaptık abi şimdi biz? Kümesi mi yaptık?
Abi
Arkadaşlar ben elimi sürmedim.
biliyorsun ben daha önce söylemiştim sana abi biz bunları sağlamlaştıralım uçurur diye.
Ama oğlum çok ağırdı bu. Normalde ben düşer diye tahmin etmedim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yani ama tek taşla <laughs> ben şöyle bir yoklayayım dedim de.
Buranın rüzgarına bunlar kağıt kağıt.
Ha? Yok.
Ha, koca evinin şeyini uçurmuş.
Çok, ben bu kadar rüzgar olacağını düşünmedim ama. Ben bu kadar olacağını düşünmedim. Lan bilseydik buraya da sigorta yaptırdık. <laughs> Buraya da sigorta yaptırdık. Baksana şunları falan hep koparmış ya. Mehmet hocamızın kümesine bakın arkadaşlar. Nasıl bakımsız kalmış. Nasıl bakımsız kalmış. Yırtılmış. Yerden geçecek de çok soğuk.
Bak soğuk. Ya normalde bunları yani beni uğraştırmadan yapmanız lazımdı ama ne yaparsın işte çalış.
Çok soğuk. Oğlum ben bugün geldim.
Evet.
Sabah geldim. Ne uçurdum? 2 tane 3 tane kuş uçurdum. Kapattım, ondan sonra gittim. Çok soğuktu. Durulacak gibi değil lan. Elim buz tuttu yani, elim.
Şu anda soğuk abi.
Ha?
Şu an.
Soğuk, şu anda çok soğuk. O yüzden dedim ya. Ben sırf sana ayıp olmasın çay getireyim diye şey yaptım.
Ha, geldin.
Kargamıza hiç bakmıyorum Mutlu. Gel. Gökhan abi neler veriyor buna sen biliyor musun? Ciğer verdim. Ceviz verdim. Ekmek verdim.
Adını ne koydun?
Adını şey, kampanya başlattım ya, haberin yok mu?
Feriha koyalım mı? Yok.
Çeksene, kuşu da çek. Şey güzel bir isim koyacağım ama şey yok şey izleyicilere söyledim ben, güzel bir isim yazın.
F30, F36 olur mu?
Onlar yazıyorlar şeyde, videoda.
Peki sevmeye alıştı mı?
Seviyor, sevdiriyor tabii canım. Bak.
Söyle sev.
Bak. Bak.
Biraz ürküyor ama sevdiriyor.
Gördün mü bak.
Bu bizim F-36'mız arkadaşlar. Bir üst model. F-35'lerin bir üstü.
Ha. <laughs> Oğlum ya koca Türkiye'de karga besleyen var mı bizden başka, soruyorum sana.
<laughs> Yeni çıktı.
Tekiz oğlum, tek.
<laughs>
Tek. Türkiye'de tek. Türkiye'de tek.
Mahmut abi kargacı diye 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 diye.
Diye vallahi bizi kargacı etti ya.
Evet, ben de ona tavukçu diyorum.
Mahmut be. Ya aslında insanlarda bu psikolojik olmuş. Karga pis hayvandır. Karga leş yer. Ulan burada ne leşi yiyecek arkadaş?
Evet.
Yani gayet de temiz gördüğün gibi. Senden benden temiz hayvan.
Evet.
Sadece psikolojik olarak hayvanları şey yapmışlar. Ön yargılı davranıyorlar, anladın mı?
Leşçil diyor.
Ha, karga pis hayvandır. Karga pis hayvandır. Vallahi gayet de tertemiz abi. Yemin ediyorum al koynuna yat yani.
Maskotumuz arkadaşlar bu.
Evet.
Bundan besleyeceğiz. Bundan sonra
Arkadaşlar şimdi kuş gayet iyi. Sağlığı yerinde de şey yapacağız bunu. Bir operasyon yapacağım. Fakat yapılacak gibi bir şeyde değiliz. Durumda değiliz.
ama keyfi yerinde gibi.
Keyfi yerinde ya.
Baksana
Sağlığında, sıhhatinde sıkıntı yok. Karşıya falan da geçiyor da ürkütmek istemiyorum.
koca kümesi tahsis ettik.
Bize biraz şey yapsın. Abi bize biraz alışsın. Bunu buradan alacağız tabii canım. Burada
Tasma bağlayıp gezdiriyormuşum bunu.
Ha yok.
<laughs>
<laughs> Ya şey yapacağım. Eğer ki iyileştireceğiz biz bunu. Ameliyat yapacağız. Operasyon yapacağım ben buna birkaç güne.
Düzelirse, uçarsa uçsun. Kendi hayatına kavuşsun. Ama uçamayacak durumda olursa buralarda gezecek artık. Bol bol izleyeceğiz yani kuşu.
Evet, en azından kargacı dedikleri zaman gocunmayacağız.
Olmadı, olmadı tek olmaz biliyorsun. Yalnızlık Allah'a mahsus.
Eş mi?
Eş tutacağız <laughs> yani artık.
<laughs> Buradan erkek mi dişi mi acaba?
Ha?
Şöyle bir bakayım.
Vallahi bilmiyorum, bunu anlamam da. Tepesi mepesi var herhalde, bilen biri vardır. Bence dişiye benziyor Mutlu. Ha? Küçük küçük minyon bir kuş. Dişidir bu, dişi. Ulan ne güzel maşallah ya. Vallahi ne güzel yarat.
Dişi olabilir. Yorumlarda bekliyorum. Dişi mi erkek mi?
Ha? Lan kim bilecek oğlum karganın cinsini?
<laughs> Kargadan anlayan varsa.
Ha? Yok ama bence tahminimce dişidir.
Hani şeyde yarışmada soruyorlar ya, seyirciye soruyoruz diye.
Ha,
Genelde seyirciler doğru cevap veriyor abi.
tahminimce dişi olması lazım. Bilmiyorum öyle.
O zaman erkek adayları. Karga besleyen varsa eşlemeye <laughs>
Tabii kargamıza bir eş arıyoruz <laughs> arkadaşlar. Varsa alabiliriz.
münasip bir eş, şöyle temiz, hali vakti yerinde, evi arabası olan.
Evet, evet, şöyle aile terbiyesi gör. Evet, işi gücü olsun.
<laughs> Şimdiki kızlar neler istiyor neler de.
Parası olsun. Vallahi biz bedavaya aldık.
Burada benim kargalarım arkadaşlar.
Aa, şunu Miro'yu vuralım oğlum. <laughs> Hafiften andırıyor birbirine.
Düşünsene paslı karga çıkıyor.
Ha? Yok ya, öyle bir şey zaten ihtimal yok. Ne yaptın, ne ettin? Kuşları da uçurmuyorsun bu aralar sen.
Lan uçacak kuş kalmadı ki, hepsini sattık.
Oğlum şu yavrular var ya, yavruları uçursana, kovalar var.
Biliyorsun. Hangisini?
Yavru Miro'ları var. Şu gök var.
Ne, bunların hiçbirinde kanat yok ki.
Gök var, gökte var. Gerçi çok küçük beyaz var. Beyaz da küçük. Daha var senin yani. 15.
Onlar uçmasına daha var. Evet, tabii satmazsam İnşallah uçacak. Arkadaşlar çatının tekrar uçmamasını temenni ediyorum. Ben
Ya uçarsa bir operasyon daha çakacağız. Alacağız bir yerlerin çatısını.
evet, uçarsa bir sonraki operasyonda ben yokum. Ben sadece çekim yapacağım.
O niye yavrum?
Biliyorsun şimdi operasyonu ben çektim.
Lan ne çektin? 2 tane tente koydun lan.
<laughs> İki tane tente ama işte onları da
Oğlum benim evde klimacılar geldi. Klima arıza yaptı.
evet, onu ben bir videonun başında söyledim.
Ha, klimacılar geldi. Çocuk da yabancı değil. Çay çorba ikram ettik. Oturduk yani biraz. E ne yapayım? Siz oturun ben gidiyorum mu diyeyim yani.
Ya olmaz tabii canım.
Bedavaya yapıyor zaten. <laughs> Yani ayıp söylemesi, para da almadı.
Bedava. <laughs>
Çay hak ettik.
Şuna da arkadaşlar, buraya da ağırlık koydum. İçine de kaldırım taşı falan attım.
Ama sağlam rüzgar var.
Evet.
Buraları bir mıntıka yapalım ya. Havalar düzelsin biraz da.
Evet evet kesinlikle. Ya şu kepçe gelse zaten mıntıkaya falan gerek kalmayacak da.
Abi şimdi kepçeyi getirdiğin zaman bu kepçe, buralar hep çamur.
Evet.
Biraz toprak şeyini çeksin. Mutlu.
Suyunu.
Ha, o kadar bekleyelim. Bir 10 gün daha bekleyelim.
Bu arkayı, yanı, şurayı bir saat böyle çalıştıracağım burada tertemiz.
Ha, bir saat şuraları şöyle, şurayı bir al. Bak şuradaki fazlalık var ya. Şöyle alacak orayı.
Evet.
Şurayı dolduracak. Şurayı. Sonra da bu çim alanı var ya. Buraya da şey yaparız. Gönderttiririz. Burayı da şöyle sadece bir alsın gitsin. Tamam mı?
Evet.
Otları. Ya ben burayı niye temizletmek istemiyorum biliyor musun?
Buraya
Bu arka tarafı.
Burası boş olsun ki buraya yeltenmesinler. Anladın mı?
Ama oraya da düşen kayboluyor işte.
Ha? Ama oraya yelteniyor.
Ya şöyle biraz boşalsın. Zaten buradaki hedefe inmeyen kuş da bırak da oraya iniyorsa.
Doğru, sen de.
Boş ver yani. Arkadaşlar Gökhan abinin kanalına artı 2000 yapıyoruz. Biliyorsunuz.
Oğlum kanal Mutlu Mirocu'dan <laughs> geçilmiyor. Ne yaptın, ne ettin, ne veriyorsun oğlum sen böyle ya?
<laughs>
Ulan var ya külçe altın veriyormuş gibi abi. Bütün videolara yazıyorlar bir de ha.
Ya son videoyu dedim ya, sen de durmadan <laughs> video paylaş.
Ha? Son değil. İlk videolara da yazmışlar. Abi burası bir de şey sormuşlar Mutlu. Abi buna mı yazıyorsun? <laughs> Abi buna mı yazıyorsun? Ben demeye diyorum ya.
Buna mı?
Yaz.
Arkadaşlar son videonun altına Mutlu Mirocu yazıyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz. 2000 abonede ben ilaçlarımı göndereceğim.
Ya şimdi ben bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Hani biz normalde böyle 5000 olduğunda 10.000 olduğunda hediye kuş veriyorduk ya.
Evet.
Öyle yapmayalım. Çünkü niye? Mesela adam bizi, tamam mı? İlk açıldığımızdan 1000 abonemden itibaren izliyor diyelim, tamam mı?
Evet.
Şimdi çekilişe katılıyor adam, arkadaş. Çekilişe katılıyor ama mesela 15 günlük aboneye çıkıyor. O çocuk mesela yeniydi şu son verdiğimiz.
Evet.
Hani Arapların yerine pasları verdik ya.
Evet.
O mesela yeniymiş. Şimdi öbürüne haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bir de izliyorum izlemiyorum bilmiyorsun.
Evet.
Şansına.
Belki tesadüf mü denk geldi?
Tesadüf tabii. Ben şöyle bir şey düşündüm, tamam mı? Şimdi ben kendi kümesimden bir takım yavru vereceğim. Tamam mı? Şu an küçükler. Onları ben kendi videomda çekeceğim. Bir takım yavru vereceğim. Sen de bir takım yavru ver. Ama çekiliş yapmayacağız, tamam mı? Sistem şu. Mesela biz seninle şu an bir video çekiyoruz değil mi? Ben 5 harfli bir şifre belirliyorum.
Kapandı.